Merhaba sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için Eylül ayı tarot açılımı yapmak istiyorum ve hemen açılıma başlıyorum arkadaşlar. Şöyle sizleri hiç bekletmeden kartlarımı açarak başlamak istiyorum. İkizler Burcu arkadaşlarım, umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi evet sevgili dostlarım, gidenler pişman diyor. Bir ilişki bittiyse, bakın partner gittiyse, bir şekilde böyle ardına bakmadan gittiyse pişmanlık duyuyor. Ki şöyle de bir durum var. Özellikle üçüncü şahıs etkisi ile yaşanan bir ayrılık varsa arkadaşlar, özellikle bildiğiniz veya bilmediğiniz, bu partner gittiği yerde hiç mutlu değil bir kere. Bazı şeyleri daha iyi anlamış. Karşısındaki insanın iç yüzünü görmüş. Bakın çıkarlar söz konusuymuş. Özellikle çıkarların söz konusu olduğunu çok çok daha iyi anlamış. Ve sizdeki şeffaflığı ve sizdeki netliği, dürüstlüğü, yaşam sevincini özleyen bir partner. Tercih ettiği üçüncü şahısta böyle bir kuyunun içine çekilir gibi bir hissiyat var. Bakın bunaltı, sessizlik, olumsuz enerjiler. Bakın aslında içinde şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bazı insanlar gerçekten içleri o kadar kötü oluyor ki karşısındaki insanı da o duruma çekiyor bakın. Ve şu an sizi bu kişi için terk eden insan sizin en çok da yaşam sevincinizi arıyor. Ve o yaşam sevinciniz, o hayata pozitif bakışınız, hayata bağlanışınız ve onu hayata bağlayışınız, onun hayatındaki güzel etkiniz ki etkiliydiniz onun hayatında, son derece etkiliydiniz ve bunu arayan bir partner olarak gördüm. Ama buna rağmen şimdilik böyle gurur yapıyor arkadaşlar. Neyin gururunu yapıyor diyeceksiniz. Yüzü yok ki, hani yüzü yok ki gelsin. Yüzü yok ki şimdi gelip sizinle konuşsun. Ben aradığımı bulamadım. Ben senin gibi bir insan bulamam. Bunu anladım. Şu anda şu aşamada diyemiyor. Ama bu anlamda kendisinde o cesareti toplamaya çalışıyor. Bunu da bilin. Bu cesareti toplamaya çalışıyor. İnşallah. Şöyle bir şey diyeceğim size. 1,5-2 aylık bir süreci geçmeden Bu kişinin size dönüşü olacak. Ki kendini bu anlamda hazırlamaya çalıştığını söyleyebilirim. Uzaktan uzağa sizi de izliyor olabilir bu arada, bilginiz olsun. Nedir? Sosyal medyadan izler veya ortak tanıdıklardan haber alır, bir şekilde gözlemlemeye çalışıyor. Evet arkadaşlar, evli olan arkadaşlarım. Şimdi evli olan arkadaşlarımla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel haberler alacaksınız bir kere. Ailece beklediğiniz, böyle eşinizle birlikte beklediğiniz çok güzel, mutlu mutlu haberler alıp sevineceksiniz. Havalara uçacaksınız. Beklediğiniz şeyler var. İnşallah bunları yaşayacaksınız. Dua ettiğiniz şeyler. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Aman olursa nazar olur mu diye etrafa da çok söylemediğiniz şeyler. Evet, çok söylemeyin de, çok paylaşmayın da. Evli olan arkadaşlarım, güzel gelişmeler olacak inşallah. Nazarlardan korusun Rabbim inşallah diyorum. Evet, şimdi bazı ikizler burcu arkadaşlarım, içten içe kinlendiğiniz bir şeyler var. İçten içe kinlendiğiniz birileri var. Sanki böyle bir şeylerin zamanını bekliyorsunuz ki bu kızgınlıklarınızı, kızdığınız şeyleri bir anda patlayıp ortaya çıkartın. Hani ama o doğru zamanı bekliyorsunuz, şimdi değil. Şimdi şu anda değil, şu anda o patlamayı yapmayacaksınız. Zamanı var. O zamanı bekliyorsunuz. Ama içinizde biriktirdiğiniz bir kin, bir böyle şey var, kızgınlık var. Üzüntü var arkadaşlar. Kin derken beni yanlış anlamayın. En çok yapacağınız bağırıp çağırıp söylenmek, gözyaşları dökmek belki karşınızdaki insana veya yüzleşmek, yüzleşme yapmak. İçinize attığınız bu şeyleri açacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, açacaksınız, konuşacaksınız da. O yeri ve zamanı gelecek. Bir an bir kararsızlığa düşebilirsiniz ama yapacaksınız. İstediğiniz yüzleşmeyi yapacaksınız. Ve karşınızdaki insanı utandıracaksınız. Bakın bu kimse size, bu herkes olabilir, partner, eş, dost, akraba. Bu kimse size sıkıntı veren veya iş yerinden birisi. İçinizi döküyorsunuz. Evet, yalnız olan ikizler burcu arkadaşlarım, yalnızlık bitiyor diyor. Yalnızlık sona eriyor. Hayatınıza girmek isteyen birisi var. Ama gereksiz şüphecilik yapmayın. Gereksiz şüphecilik yapmayın. Tabii ki karşınızdaki insanı çok iyi tanıyın. Onunla ilgili her şeyi öğrenmeye, bilmeye çalışın. Ama ön yargı yapmayın. Eğer böyle yaparsanız bu yeni gelen partnerde, yalnız olan arkadaşlarım böyle birazcık geri adım görebilirsiniz. Hani çok da böyle şüpheleriniz karşısında karşı tarafı çok etkilemeyin. Yani negatif bir şey vermemeye çalışın. Yavaş yavaş böyle hani anlamaya, tanımaya çalışın.
Bu sizin için çok daha iyi olacak. Evet İkizler Burcu dostlarım, parasal konularda güzel birikimler yapacaksınız sonbahar ayında, inşallah sonbahar aylarında. Ve parasal anlamda bakın destek alacağınızı görüyorum. Bu parasal bir destek, parasal bir yardım böyle alacaksınız. Elinize geçecek bu para da sizin için çok iyi olacak. Yapmak istediğiniz şeyler, almak istediğiniz şeyler varsa bunlarla ilgili de adımlarınız olacak. Çok böyle çekindiğiniz, cesaret edemediğiniz bir şey varsa parasal, hani maddi anlamda ne diyeyim mesela işte kredi çekip araba almak istiyorum gibi gibi. Hani bunlara biraz daha cesaret edeceksiniz. Çünkü sonbahar aylarında biriktireceksiniz. Bu manada güçleneceksiniz. Bir de dediğim gibi maddi elinize geçecek bir para da var. Toplu bir para. Ve bu şekilde bir şeyleri daha fazla böyle cesaret edebileceksiniz inşallah. Sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle alalım. Ve iş ve kariyerle ilgili İkizler Burcu dostlarımız neler bekliyor şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi diyorsunuz ki yeni bir şeyler yapmam lazım. Yeni bir şeyler yapmam lazım. Böyle olmayacak. Böyle devam etmeyecek. Bu gidişatı değiştirmem lazım diyen İkizler Burcu arkadaşlarım. Artık yapın. O cesareti toplayın kendinizde. Evet, öyle gitmeyecek. Değiştireceksiniz inşallah. Bakın yeni yol, yeni yön arayışlarınız var. Fakat içinizde de biraz böyle çekinceler var. Buna rağmen bu yeni adımları atacaksınız. İşinizi değiştirebilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Yeni bir şeyler yapmak adına çaba içerisinde olacaksınız. Ama şöyle bir şey var ki bir tık böyle desteğe de ihtiyacınız var. Manevi bir desteğe ihtiyacınız var. Yani sanki size şöyle hadi diyecek bir insan, hadi yanındayım, buradayım, tamam yapabilirsin. Bir şeyler olur, değişir hayatında diyecek bir kişi. Veya hayatınızdaki kişiden böyle şeyler duymak istiyorsunuz, motive olmak istiyorsunuz. Çünkü gerçekten buna ihtiyaç duyan İkizler Burcu arkadaşlarım var. Bu birliği, bu desteği aldığınız zaman da yapamayacağınız bir şey yok inşallah. Önünüze bir şey geçemez. Allah'ın izniyle tabii ki. Sevgili dostlarım, değişime doğru gideceksiniz. İnşallah bunu başaracaksınız diyorum ve güzel de olacak. Evet, şimdi arkadaşlar sırada aklımdaki kişi açılımı var. İkizler Burcu aklımdaki kişi. Sevgili dostlarım, şimdi aklımdaki kişi açar açmaz şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Hani dedim ya, üçüncü şahıslardan dolayı gidenler pişman. Aynen öyle, bakın burada da çıktı. Gidenler pişman. İç yüzünü görmüş, kötü yüzünü, kötü tarafını görmüş. Eyvah eyvah demiş, tutuşmuş, ne yapacağını bilmeyen bir kişi partnerde. Aynı zamanda aklınızdaki kişiyle ilgili şöyle bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, sizi merak ediyor. Çok merak ediyor. Nedir? Sizin ona olan sevginizden de çok böyle şey değil, emin değil gibi. Emin değil derken daha çok emin olmak isteyen bir insan diyeyim. Yani daha fazlası, daha fazlasını istiyor, daha fazla emin olmak istiyor. Böyle bir insan ve merak ediyor hayatınızı, yaşamınızı, ne yapıyorsunuz, nasıl geçiriyorsunuz günlerinizi diyen, merak içerisinde olan, uzakta olan, mesafede olan bir partner. Ve bu merak tabii ki ona adım attıracak arkadaşlar diyorum ve açılımımı sonlandırıyorum sevgili dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname. <coughs> Özür dilerim, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.